Ah şu papatya falları, çaresiz yüreğim buna mı kaldı? Ah şu papatya falları.
Merhaba sevgili dostlarım, değerli oğlak burçları, nasılsınız efendim? Her şey hepiniz için yolundadır diye umut ediyorum. Haydi gelin nisan ayı burç yorumlarımıza hemen başlayalım. Evet, hemen bir karalım. Oğlak burçları iki bin yirmi bir nisan ayı için genel olarak nasıl geçecek? Bir bakalım bakalım. Evet. Hmm, güzel. Süper. Sevgili dostlarım, e, hayalini kurduğunuz bir şeyler hepimizin var. Hep sizin de var, bizim de var. Hepimizin hayalini kurduğumuz bir şeyler var. O hayalini kurduğumuz şeyle alakalı olarak e, önümüzdeki bir engel var. O engeli bazılarınız görebiliyorsunuz ama bırakamıyorsunuz. Bazılarınız da göremiyor maalesef. Lütfen o en, e, gördüğünüz, bildiğiniz, farkında olduğunuz engeli bırakın değerli dostlarım. Çünkü tam da bırakmak için, tam da o hayalini kurduğunuz şeye daha sıkı sıkı bağlanmak için, e, onunla alakalı daha güzel, daha verimli planlar yapabilmek için gerekli şartlar ve ortamların hazır olduğu veya olacağı bir nisan ayına giriyoruz değerli dostlarım. Peki bununla ilgili farkında olmayanlar, yani neye tutunuyorum, neyi bırakmam gerekiyor bili-, bilmiyorum Aşiyan Hanım diyenler için de lütfen altta bize yorum yapın. E, profesyonel e, yardım alabilirsiniz bizden değerli dostlarım. E, nasıl bırakacağınız konusunda yardımcı olmaya çalışırız. Veya daha önceden beri çalıştığınız e, uzman dostlarınız e, varsa eğer, e, danışan, danışmanlarınız varsa onlarla çalışabilirsiniz bu konuda sevgili dostlarım. Hayalini kurduğunuz şeyler doğrultusunda bunları yaptığınızda, yani o sizi tutan, size engel e, olan şeyleri e, tutunmaya bıraktığınızda emin olun ki daha verimli bir hayat sizleri bekliyor olacak. Daha önünüz açık, daha pırıl pırıl, daha hayat dolu, sevinç dolu, neşe dolu, işlerinize daha sıkı sıkı, sıkı sarıldığınız, e, daha böyle verimli olduğunuz, hayal kurduğunuz veya hayallerinizi, bu hayalleri kurduğunuz bu hayalleri gerçekleştireceğiniz daha muhteşem bir ortam sizin için oluşacak sevgili dostlarım. Yani e, bu sizi tutan bu şeyden kurtulduğunuzda emin olun dünya sizin için daha yaşanılası bir yer, daha mutlu olduğunuz bir yer olacak değerli dostlarım.
Sevgili dostlar, bu arada hatırlatalım. Bizim kanalımız sadece e, kartlarla burç yorumlarının yapıldığı bir e, kanal değil efendim. Kanalımızın içine girdiğinizde göreceksiniz meditasyonlar, ritüeller, e, bilgilendirme videoları, hayatı kolaylaştıran videolarımız var. Kanalımızın içine nasıl gireceğiz? Şurada altta Aşiyan Kutlu yazıyor, görüyorsunuz. Oraya bastığınızda kanalımızın içine giriyorsunuz. Videolar bölümüne baktığınızda da bütün videolarımızı görebilirsiniz dedikten sonra iş ve aşk, iş ve parayla ilgili Oğlak burçlarına neler geliyor Nisan ayında hemen bir bakalım. Aynen sevgili dostlarım, size söylediğim şeyleri bu kartlarımızda destekliyor. Diyor ki lütfen sezgilerinize güvenin, sabırlı olun. Harekete geçmeden önce ne istediğinizi dikkatle değerlendirin. O e, ne istediğinizi değerlendirdikten sonra önünüzdeki o engellerin farkına varın. Şimdi ben farkındayım ama iyileştiremiyorum, yapamıyorum diyenleri de bize e, başvurabilirler değerli dostlarım. E, yardımcı oluruz, e, emin olunuz. Altta mesaj olarak veya yorum olarak bize yazabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, Nisan ayında baharla birlikte doğa uyanıyor, olaylar da hızlanmaya başladı sizin için ve hepimiz için. O yüzden bir şeylere karar vermeye biraz daha fazla zorlanıyorsunuz. Biraz kararsız kaldığınız durumlar olmuş. O yüzden e, daha net kararlar verebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Biraz dinlenin. Yani dinlenmek, e, tatile çıkmak şu anlamda. Kafanızı dinlen, dinlendirin. Kafanızdaki düşünceleri atın anlamında. Yani illa bir yerlere gidip bir tatil yapın değil. Tabii böyle bir şansınız, vaktiniz, durumunuz varsa bunu da yapın. Ama bu e, tatil veya dinlenme dediğimiz şey aslında kafanızı dinlemek, kendinizi dinlemek, nerede yanlış yaptığınızı bulabilmek adına, e, nerede kendinize ket vurduğunuzu görebilmek adına biraz ortamdan sıyrılmak anlamında söyle, söylüyoruz. Bunları yaptığınızda e, değerli dostlarım, e, daha eğlenceli bir yaşam sizin olacak. E, daha eğlenceli ne demek? E, İnsanlar hayalleri gerçekleştiğinde, e, hayalleri doğrultusunda ilerlemeye başladıklarında daha mutlu olurlar ve daha eğlenceli insanlar olurlar. E, umut ediyorum ki hepimiz için böyle olsun ama hayallerimizin gerçekleşmesi de bize bağlı değerli dostlarım. Hayallerimizin gerçekleşmesi e, kesinlikle ve kesinlikle bize bağlı. Biraz da su içelim bu arada biraz.
Hep söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. İnandığımızda, güvendiğimizde ve e, kendi hayallerimizin önünden çekildiğimizde mutlaka gerçek oluyorlar sevgili dostlarım. Hayallerimiz gerçek oluyor. Hiç merak etmeyin. Çünkü Allah hepimizi seviyor. Hepimizin hayallerinin gerçekleşmesi için emin olun e, sorulara pozitif olarak cevap veriyor. Sadece şundan emin olmalı. Gerçekten istiyor musun? Gerçekten o istediğin şeyin senin ve bütünün hayrına olduğuna emin misin? Çünkü bazen sadece öylesine istiyoruz. O ortamda, o şartlarda olduğumuz için istiyoruz. Peki o ortamda, o şartlarda olmadığımız durumlarda gerçekten onu isteyecek miyiz acaba? O gerçekten bizim işimize yarar bir şey mi? O bizim hayrımıza olan bir şey mi? Bunu net tartmamız gerekiyor. Net tarttıktan sonra da kararlı olmak, yürekten çok istemek gerekiyor değerli dostlarım. Hemen ilişkilerle ilgili ee, geçelim. Aşk ve ilişkiler. Bakalım Oğlak burçları Nisan ayında aşklarıyla, ilişkileriyle ilgili neler neler yaşıyorlar, yaşayacaklar. Evet sevgili dostlarım, şu anda içinde bulunduğunuz bir ilişki varsa lütfen ona bir şans verin. Ee, Nisan ayında e, pozitif enerjilerin, e, pozitif e, ilişkiler adına, aşk adına, bolluk bereket adına pozitif açıların, enerjilerin aktığı bir ay olacak çünkü. O yüzden lütfen şu anda içinde bulunduğunuz bir ilişkiniz varsa değerli dostlarım ona bir şans verin. Eğer yoksa da ve bir ilişki istiyorsanız, hayatınıza hayalini kurduğunuz ilişkiyi size yaşatacak olan kişinin girmesini istiyorsanız buna Nisan ayında arkadaşlarınız vasıtasıyla bu hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Ama baştan söylüyorum, hep söylüyorum, lütfen inanın, lütfen inanın, inanın, inanın. Evet, hayalini kurduğunuz bir ilişki var. Bunu yaşamayı çok istiyorsunuz. Öncelikle buna layık olduğunuza kendinizi inandırın. Bunu hak ettiğinizi bilin. Bunu yürekten ve çok isteyin, isterken çok kararlı olun. Emin olun sizin olacak. Emin olun o gerçekleşecek. Çünkü sevgili dostlarım, Nisan ayında hayatınıza girecek olan kişi ve bu arkadaşlarınızın yardımıyla onlar sayesinde tanışacağınız olan e, tanışacağınız kişi size gerçek sevgiyi, hayalini kurduğunuz o güzel ilişkiyi yaşatacak olan. Niye konuşamadım?
kişi olacak değerli dostlarım. Ve hemen sağlıkla ilgili geçelim. Değerli dostlarım, bu arada kanalımıza yeni gelen sevgili dostlarımıza söyleyelim. E, zaten e, kanalımızı sürekli izleyen sevgili dostlarımız biliyorlar. Lütfen kanalımıza abone olunuz efendim. Abone ol tuşunun yanındaki zili de açarsanız eğer e, bundan sonra çektiğimiz videolar e, size bildirim olarak gelecek. Ve beğendiğiniz videolarımıza bir like atıp sevdiğiniz dostlarınızla, e, kuşum da bana destek veriyor, paylaşırsanız videolarımızı çok ama çok memnun oluruz. Destekleriniz bizim için çok önemli değerli dostlarım. Evet, geldik. Yani burası bir stüdyo ortamı değil sevgili dostlarım. Bir ev <laughs> ve bu evde bir guguklu saat var. Saat başlarında çalıyor, yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Şimdi sevgili dostlarım, e, rüyalarınızda şifalanabildiğinizi biliyor muydunuz? Hayır diyenlerinizi duyuyorum veya evet diyenleriniz varsa zaten bu işlemi yapıyorlar. Peki nasıl olacak? Sevgili dostlar, yatmadan önce şunu söylediğinizde, burada mikrofon olduğu için konuşuyorum. Ha, zaten bitti. Şunu söylediğinizde değerli dostlarım, yatmadan önce sevgili Allah'ım, uykumda veya rüyamda, işte şu konuda, ne bileyim böbreklerim konusunda, migrenim konusunda, işte bağırsaklarım, midem konusunda, hangi konuda sıkıntınız varsa onunla ilgili konuda şifalanmayı talep ediyorum, sevgiyle kabul ediyorum deyip uyuduğunuzda, uykunuzda ve rüyanızda veya rüyanızda şifalanabildiğinizi biliyor musunuz efendim? Bunların hepsini yürekten inanarak yaptığınızda mutlaka oluyor, emin olabilirsiniz. Ve sevgili dostlarım, sağlığınız için akışta olun. Ee, kesinlikle acaba işte sağlığım düzelecek mi diye korkulara kapılmayın veya daha ileri e, bir durumda olacak mı veya işte bana bir şey olacak mı gibi böyle negatif durumlara kendinizi e, zerk etmeyiniz efendim. Akışta olunuz. Sevgiyle isteyip sevgiyle kabul ediniz ve biraz doğada vakit geçirmenizi talep ediyor, mesaj veriyor size kartlarımız. Bu ne demek? İşte bol bol e, oksijen alınız, yürüyüş yapınız. E, ellerinizi biraz böyle ağaç gövdelerine sürünüz. Çiçekler mesela tam bahar ayında çiçek dikme zamanı biliyorsunuz. Çiçek dikin evinizdeki saksılara veya bahçeniz varsa bahçenizle uğraşın. Biraz doğada haşır neşir olduğunuzda emin olun sağlığınız çok daha iyi olacak değerli dostlarım. Ve size bir hediyemiz var efendim. Hemen hediyemize geçelim. Sevgili dostlar, lütfen şimdi bir dilek tutun veya cevabı evet ya da hayır olan bir soru sorun, olur mu? Biz de pandülümle beraber bu sorunuzun veya dileğinizin cevabını size vermeye çalışalım. Tahmini biliyorsunuz, bu bir tahmin oyunu. Ee, doğruyu, gerçeği Allah bilir. Sevgili pandülüm, şu anda bu videoyu izleyip Ee, bir dilek dileyen ya da bir soru soran sevgili dostlarımızın sorularının cevabını veya dileklerinin olup olmayacağını bana göster. Cevabınız evet sevgili dostlarım. Sorunuzun cevabı evet. Dileğiniz de gerçekleşiyor Allah'ın izniyle. Ama burada saydığımız doğrultuda yaptığınız işlemlerden sonra gerçekleşiyor. Bundan emin olmak, kararlı olmak, ne istediğini tam olarak bilmek değerli dostlarım. Peki o zaman Mayıs ayındaki burç yorumlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.